Zorlu mücadelede üç galibiyetin ardından iki yenilgi alıp kısır bir döngüye giren Amfibi Harekat takımı geçen hafta pazar günü yenilgisini aldı. Ancak ikinci yenilgisini almayarak yedi beşlik skorla Sun Chemical takımını yenerek İddaa RakipBul İzmir Ligi'nde üç puanın sahibi oldu. Kaptan Murat Köprülü yanımızda, namı değer Aliko. Neler düşünüyorsunuz kaptanım galibiyetle ilgili?
Öncelikle çok güzel bir maç oldu. Rakip de çok iyiydi. Centilmen de yine teşekkür ediyoruz. O kısmı yine basit geçiyoruz. Ee, döngüye gelince bıkmıştık artık. Ee, büyü mü var diye düşünmeye başladık. üç galibiyet, iki mağlubiyet, üç galibiyet, iki mağlubiyet. Gerçekten sıkıldık. Geçen maç bunu kırmayı çok istedik. Özellikle derbeder maçında. Çok çalıştık. Biraz da fauller moller sert geçti. Başaramadık ama bugün gerçekten inanmıştık. İyi çalıştık hafta arası. Dinlendik de. Ve istediğimiz galibiyete ulaştık. Harekat devam edecek. Gözümüz liderlikte. Harekata devam. Doktorum sana gelsin.
Galibiyeti doktora armağan ediyorsunuz. Kulüp doktoru Cesur orta sahada muhteşem tekniğinle yine asistlerini, ara paslarına maçın asisti de olabilecek Mustafa'nın golünde muhteşem bir adeta Necati Ateş ara pası diyebileceğimiz güzel bir pasla da maçın asistine imza attı. Neler düşünüyorsun galibiyetle ilgili?
Ya galibiyet için çok mutluyum. Özellikle o totemi kırdık ya, artık başka bir şey istemiyorum. üç üç ileri iki geri Os- Osmanlı gibi olduk. Yani bir an için takımın adını Osmanlı diye çevirelim diye düşündük. Her neyse çok iyi maç çıkarttık. Biraz zorlansak da ama gene de mağlup olmadık. Galibiyet için mutluyuz. Centilmence bir karşılaşma oldu. Artık kendimi gol...
Sun Chemical takımına da teşekkür ediyoruz.
Evet, çok teşekkürler. Artık kendimi golcü kısmından artık asistör kısmına doğru rakibin en iyi asist...
Selçuk İnan gibi benzerliğinde de dikkat çekiyorsun.
Aynen. Biraz öyle olacak yani. Gol yollarında biraz kusursuz kalıyorum son birkaç maçta ama asistlerimle bunu telafi etmeye çalışıyorum. İnşallah böyle devam eder. Takım galip geldikçe o iyi bu iyi önemli değil yani. Herkese teşekkürler yani. Bu kadar.
Galibiyeti armağan etmek istediğin biri var mı Cesur?
Kulüp doktorumuza armağan edelim ya, kaptanımızın ettiği gibi.
Kulüp doktoruna armağan ediyorsunuz. Çok teşekkürler Cesur. Bundan sonraki maçlarınızda İddaa RakipBul İzmir Ligi'nde de başarılar diyoruz.
Sağ olun.
Çok sağ ol.
İyi günler, iyi akşamlar.
İyi günler.